Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte iPhone şeyi açacağız bakın. Merak etmeyin, İsrail malı değil. 869 869, merak etmeyin. Hemen hemen açalım. Bu arada arkadaşlar bakın. iPhone 15 ile iPhone 10 10 10 şey yapıyoruz. Hemen kesmeye başlayalım. Ve keselim şuradan. Arkadaşlar açtık. Şimdi hemen açalım. Böyle bir şey çıktı, bakalım içinde ne var ama ilk önce iPhone 15 ve bakın burada da bunu açacağız şimdi de. Açılmadı. Arkadaşlar açtık. Hemen. Oo, şans şans. AirPods çıktı. Bakın arkadaşlar. Kulağımıza takak. İyi AirPods'larımız. Köşeye alalım. Sıra geldik en büyük ana. iPhone 15'e. Bakın iPhone 15. Gördüğünüz gibi iPhone 15'imiz burada. Şimdi bu paketimiz bitti. Şimdi diğer paketimize geçelim. Bakın arkadaşlar, iPhone Android dövüyor. Şimdi bunu açacağız. Sinirli iPhone. Hemen hızlı açalım. Çünkü bu video biraz uzun sürdü. 2 dakika falan oldu. Ya da yetmeyek. Şöyle normal açak.
Hemen açalım. Açtık. AirPods arkadaşlar, ucu şey çıktı. İşte bir AirPods daha, sinirli iPhone. Ama bu sefer iPhone 5 çıkmıyor. iPhone 11 çıkıyor ve bakın böyle sinirli iPhone yüzü. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın.